Yüzünü gizlediğini sandı. Ancak yaptığı hırsızlığı yine Isparta İl Emniyet Müdürlüğü aydınlattı. Isparta İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, Modern Evler Mahallesi'ndeki bir iş yerine ait iki akıllı telefon ve bin beş yüz lira nakit paranın çalınması üzerine harekete geçti. Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri, otuz altı saatlik kamera görüntülerini incelemelerinin sonucunda olayı gerçekleştiren şüphelinin S E G isimli şahıs olduğu belirlendi. Olayı gerçekleştirdikten sonra şahsın Antalya'ya gittiğini tespit eden ekipler, şahsın kimlik bilgilerini ve güvenlik kamerası görüntülerini Antalya Asayiş Şube Müdürlüğü görevlileriyle paylaştı. Antalya Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri, şahsın Antalya'da da üç ayrı hırsızlık olayını gerçekleştirdiğini tespit etti. Isparta Asayiş Şube Müdürlüğü ve Antalya Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin müşterek yapmış olduğu çalışmalar sonucu şahıs Antalya'da yakalanarak gözaltına alındı. Şahıs adli işlemlerinin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi.